Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dediğim gibi sizin şeyinizi yapıyorum. Kariyerinizi futbolcu. Şimdi Mustafa Altın kardeşimizin şeyini yapacağız. Başlangıç reytingin 72, gayet iyi. Özelliklerim böyle. İki sezon yapacağım arkadaşlar hepinizinkine. Mustafa güzel. Lig çarkı çeviriyoruz. Ve hangi lige gidiyor? İtalyan ligine transfer oluyor Mustafa. Hangi takıma gidecek? Ondines. Kötü bir takım. Ama başlangıç takımı için iyi bir. Kaç yıl? 3. 3 sezon yaparız veya transfer olana kadar yaparız. <coughs> Kaç gol attı sol kanatta Mustafa? 0. Kötü başladı Mustafa. Asist yapmıştır ortayla. 10 asist yapmış. Kim şampiyon? Milan. Şimdi kaçıncı olacaksınız? 10. İlk sezon böyleydi. İtalya Kupası'nda yok. İlk sezon bir tane gol atmışsın. Kaç asist yapmışsın? 3. Gayet iyi. İtalya Kupası'nı kim alıyor? Inter. Mustafa'nın oyuncu kartı bu şekilde oldu. Bakın ilk sezonda ne kazandı? 37 maç almış. İlk 11'de 22, ilk 22 kere ilk 11 oynamış. Bir gol atmış. 13 tane de asist yapmış. Sarı kart yemiş 5 tane. Gol artı asist toplamda 14 verim yapmış. İkinci sezonumuza geçiyoruz Mustafa ile. Transfer olacak mı kalacak mı? Transfer oluyor Mustafa. Hangi lige ve hangi takıma transfer olacak? İtalyan ligine yine. Bologna gelirse çok iyi olacak Mustafa adına. Ve Cagliari, yani Caglia yazmış ama Cagliari. Güzel bir takım. Kaç yıl? 3 yıl. 2029'a kadar. Kaç gol atmış Mustafa? 7 gol atmış. Orada 1 gol atmıştı. Kaç asist yapmış? Orada 10 yapmıştı. Düşmüş. Asisti 7. Kim şampiyon?
Spezia kötü bir takım. Cagliari büyük bir kısım ama olamamış. Kaçıncı oldunuz? 8. Konferans kupasına giremiyorsunuz. 8. oldunuz. Kaç gol attın İtalya kupasında? 1 gol attın. Kaç asist yaptın? 2 asist yaptın. İtalya kupasını kim aldı? Siz alın. Milan aldı. Arkadaşlar kararımı değiştirdim. 3 sezon yapacağım. Mustafa'nın genel olarak şu an reytingi ve özellikleri burada. Kariyer geçmişinde 43 maça çıkmış. İlk 11'e 30 kere çıkmış. Toplam 8 gol, 9 asist. Cagliari'de bunları yapmış. Toplam 17 verim yapmış Mustafa. İyiydi. Evet, şimdi son şeyimize geçtik. Transfer mi olacak? Takımda mı kalacak? Transfer oluyor. 3 sezonda da bir yere transfer olacak. Türkiye'de bitirmek istiyor diyecektim. 4 büyüklere gidebiliyor. Haydi bakalım. Galatasaray'a gidiyor. Mustafa, Fenerbahçeliysen üzüleceksin. Kaç yıllığına gidiyorsun? 5 yıllığına gidiyorsun. Mustafa kaç gol atacaksın? 7 gol attı Mustafa. Kaç asist? 3 asist yaptın. Çok kötüsün. Diğer şeylere göre. Kim şampiyon? Fenerbahçe şampiyon oldu. Kaçıncı oldun? 5. oldun. Galatasaray Mustafa gelince çöküş yaşadı. Kaç gol attın Türkiye Kupası'nda? 0 gol attın. Kaç asist yaptın? 3 asist yaptın. Kurtardın. Kaç? Sen alamadın. Siz alamadınız Türkiye Kupası'nı. Şampiyonlar Ligi'nde kaç puan? 8 puan topladın. Ve 33.sün. Kaç gol attın Şampiyonlar Ligi'nde? 2. Kaç asist yaptın? 1. Mustafa'nın genel olarak reytingi ve özellikleri bu. Sizin de özellikleriniz ve kartınızı oluşturmam için yorumlara yazın. Bay bay. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Hadi bay.